Birinci Dünya deyince aklıma sen geliyorsun Rahşan. Neden?
Çünkü bir başka gözleri az gören ablayım da o yüzden.
Teknoloji. <laughs> Teknoloji olsun. Efendime söyleyeyim, söyleyeyim teknolojiyle bağlantılı uluslararası davalar olsun. Go to person'ımızsın. Şimdi Apple'a dava ardına dava açılıyor değil mi?
Bunu senden duymak <unintelligible> Bir de bu seçime beş gün kala yazısı ödümü patlatıyor benim.
Ne oluyor?
Bir de şu seçime beş gün kala yazısı ödümü patlatıyor baktıkça.
<laughs> Hayırlısı olsun Rahşan ya.
Evet Nevşin'im, dinliyorum.
Şimdi Apple'a dava ardına dava açılıyor. Hayırdır, ne oluyor, niye açılıyor bu davalar, bizi ne ilgilendiriyor?
Şöyle, aslında yine bir devir değişiyor. Eee, bir devrin sonuna geldik. Bu sadece Apple için değil, Facebook, eee, işte Meta, Facebook'un ana şirketi, e, Google'ın ana şirketi Alphabet, Amazon, hatta JetBlue Airways bile bir dönemin sonundalar. Eee, artık onların kurduğu ve kontrol edilmeyen, eee, bu too big to control vardır ya, hani, eee, kontrol edilmek için çok büyük olan bu dev, hani mamut büyüklüğündeki şirketler artık hem Avrupa hem Amerika tarafından, eee, bu, eee, tekelcilik, eee, suçlaması adı altında araştırılmaya başlandı. Birkaç yıldır zaten benzer davalar görmüştük ama şu değişti: Avrupa ile Amerika ilk kez birlikte çalışmaya başladılar bu şirketlere karşı. E, bu yüzden de biraz daha ciddi olmaya başladı ortaya çıkan şeyler. E, geçen hafta çok beklenmedik bir şekilde, e, Amerika Birleşik Devleti, e, hükümeti, e, yani, e, işte D O J dedikleri Department of Justice, yani Adalet Bakanlığı, arkasına on altı eyalet ve, e, District of Columbia'yı alarak, yani bayağı bir kalabalık olarak böyle bir dava açtılar Apple'a karşı. E, Sherman, e, Antitrust Act diye bir yasaları var bunların. Bu yasaya göre, e, Apple'ın beş farklı, e, tekel, e, problemi yarattığını düşünüyorlar. Bunlardan birincisi, e, süper app'ler oluşmasını engellediğini söylüyorlar. Süper app nedir? Girince her şeyimizi yapabileceğimiz, yani ödememizi, e, sosyal medya iletişimimizi, insanlarla birebir iletişimimizi vesaire yapabileceğimiz süper app'ler yaratımını engellediğini düşünüyorlar. Süper app kavramını, e, Twitter'ı satın alırken Elon Musk ortaya atmıştı. Twitter'ı bir süper app yapmaya çalıştığını biliyoruz. Yani buradan ödeme yapmaları.
Çin'in var değil mi? Neydi? Çin'in süper app'i var ya bir tane Çin'in. Neydi ismi?
E, e, Çin'in WeChat'i var biliyorsun. E, bir Her şey.
WeChat'i var. Her, her şey var içinde. Facebook gibi ödeme yapıyorsun. Her şey yapıyorsun. O da herhalde tekelleşme olur diye anladığım kadarıyla.
Evet, her E, şu anda bu yüz, hayır, şu anda Apple'ın bu uygulamaları yüzünden birazdan sayacağım.
Tröst yasaları falan karşı.
Böyle süper app'ler oluşması engelleniyormuş. Ee, e, Adalet Bakanlığı bunu iddia ediyor.
Hmm.
Bunun dışında, e, mobil bulut hizmetlerinin kullanmasını engelleyerek kullanıcıların daha iyi ekipmana, yani oyun oynamak için buluttan faydalanmak yerine, e, hardware'e, yani direkt daha iyi iPhone'a, daha kaliteli telefona ihtiyaç duymasını gerektirerek daha çok para harcattığını ve mobil uygulamaların, e, bulut kullanan mobil uygulamaların önünü kestiğini, e, öne sürüyor Adalet Bakanlığı.
E, çapraz platform, platformlar arası mesajlaşmaya engel koyduğu, sıkıntı yarattığı sunuyor ki Türkiye'de iMessage o kadar popüler değil. Bu iMessage'le ilgili bir problem. iMessage'da eğer Android'e e, mesaj atarsanız e, farklı bir renkte çıkıyor attığınız mesaj. Bir Apple kullanıcısına, iPhone kullanıcısına atarsanız renkli farklı renkte çıkıyor. E, Android kullanıcılarına yüksek çözünürlükte video gönderemiyorsunuz. Onlar size fotoğraf gönderemiyor vesaire vesaire gibi böyle engelleri var. E, bu da problem olarak yansıyor. Hatta Tim Cook'un bir e, açık bir oturumda bir gencin anneme resim gönderemiyorum demesi üzerine o zaman bir iPhone al satın al demesi bu davaya girmiş durumda. E, buna biraz kıl olmuş durumda Amerikan hükümeti. E, Apple olmayan saatlerin kullanımını ve fonksiyonlarını azalttığı e, suçlaması iletiliyor Apple'a yine. E, eğer e, Apple saatiniz yoksa e, bildirimler gibi, belli sağlık uygulamalarına girmek gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz. E, el hareketlerini yapamıyorsunuz diğer cihazlarda. Bunların e, değiştirilmesini talep ediyor e, ülke ve e, bir de cüzdan uygulamalarında e, üçüncü partilere izin verilmesini istiyor. Cüzdan tabii ülkemizde açık olmadığı için bilmiyoruz bunun nasıl kullanıldığını. E, Amerika'da Apple'ın bir bankayla, tek bir bankayla bir anlaşması var ki o anlaşma da sona ermek üzere. O anlaşma üzerinden insanlar Apple Card denilen bir kredi kartı satın alıyorlar ve tüm ödemelerini telefonlarından pıt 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 diye yapıyorlar. Pratik ve güvenli olduğu söylenen bir yöntem. E, ancak e, tabii bu saydıklarım birazcık da tuhaf. Şu söyleniyor Apple'a aslında açıkça. Uygulamalarını ve e, yaptığın yazılım, donanım e, ve yarattığın tüm değerleri rakiplerinin kullanımına aç, rakiplerinin de bundan faydalanabileceği şekle çevir diyorlar. Burada da böyle bir paradoks var aslında. E, bu da değişik bir yaklaşım. Yani Apple'a diyor ki senin bu yarattığın, çok para kazandığın sistem artık e, rakiplerini e, köşeye sıkıştırmış durumda. Hele en önemlisi App Store'da alınan yüzde otuz e, komisyon birçok şeyin önüne geçiyor ki biz kullanıcıların da daha fazla para ödemesini sağlıyor. Bütün bunlar e, diğer yazılımcıları, diğer software firmalarını e, çok baskılıyor diyor ve ciddi bir e, duruşma, duruşma görülecek belli ki yakında. Buna benzer bir e, dava iki binli yılların başında Microsoft'a karşı açılmıştı ve Microsoft'un Internet Explorer'ı e, o dönem e, Windows doksan sekiz, Windows iki bine e, bundle etmesi, yani kurduğunuz anda e, bir e, P C satın aldığınızda, yani no name P C, o zaman öyle P C'ler vardı, hala da var aslında. E, Windows'u kurduğunuzda Internet Explorer otomatik olarak kuruluyordu ve o dönemin diğer popüler e, internet tarayıcısı Netscape Navigator bununla problem olduğunu söyleyip Microsoft'un ikiye ayrılmasına gerektirecek kadar bir davaya dönüşmüştü bu iş. Karar böyle çıkmıştı. Ancak Microsoft avukatları son dakikada Microsoft'un ikiye bölünmesini önleyecek çeşitli kurnazlıklarla bu olayı kapatmışlardı ki zaten bundan sonra da hiçbir şey değişmedi aslında. Durum birazcık böyle. Şimdi ama işin bir de Avrupa tarafı var. Avrupa'da yedi Mart'tan itibaren European Digital Markets Act diye bir e, yasa artık e, geçerli oldu. iki bin yirmi yılında ortaya atılmıştı bu ve tartışıla tartışıla iki bin yirmi ikide de kabul edilmişti.
yedi Mart itibariyle geçerli oldu. Bu yasa e, bu büyük şirketlerin milyarlarca dolar ceza ödemesine sebep oluyor şu anda. E, bu şöyle ceza veriyorlar. Şirketin bütün bir yıl boyunca elde ettiği tüm gelirlerin yüzde onu kadar ceza verebiliyor. Bu da iki milyar dolar, üç milyar dolar gibi dev cezalara yol açıyor. Mesela en son Apple'a e, geçtiğimiz hafta Spotify'ın e, abonelik yükseltme e, iletilerini kullanıcılarına iletmediği için bir nokta sekiz milyar e, euro, yani iki milyar dolar cezaya çarptırdı. Keza bu sabahki yine aldığımız haberlere göre Avrupa Birliği e, Meta, Facebook, e, Alphabet, Google'la karşı ve Apple'a karşı tekrar bir e, soruşturma başlattığını açıkladı. E, diyor ki sizler bana uygulamayı vaat ettiğiniz e, bu dönüşümü, bu değişimi gerçekleştirmediniz tam anlamıyla, ben de sizin ensenizdeyim diyor. Bunun için de mesela şunu örnek gösteriyor. Çok ilginç. Henüz ülkemizde başlamadı. E, Facebook Avrupa'da eğer reklamsız Instagram kullanmak isterseniz size aylık on üç euro e, karşılığında abone olma seçeneği sunuyor ki bu korkunç bir para bizim için. E, eğer e, abone olmazsanız e, normal e, sizin e, datanızın, sizin kullanıcı bilgilerinizin reklam, e, reklam verenlerle paylaşıldığı sisteme sizi sokuyor. Yani size bir B, C planı sunmuyor. Avrupa Birliği de böyle şeylerle bu şirketlerin üzerine gidiyor. Ama değişen şu, ilk kez Amerika ile Avrupa beraber hareket ediyorlar. Apple'a karşı açılan bu antitrust, bu tekel davası da bunun bir sonucu. E, çünkü Avrupa'nın bu attığı adımlar artık e, Amerika'ya da örnek olmuş durumda. Daha da işin karışığı, bu uzun bir dava olacak. Bu davanın belki de son bölümünün Donald Trump'ın başkanlığında görülme ihtimali var. Ki Donald Trump'ın Big Tech dediği bu büyük teknoloji şirketlerine karşı bakışını hepimiz biliyoruz. Keza Elon Musk da aslında biraz Twitter'ı anlıyoruz ki bu iletişimi yönetmek için satın aldı. Dolayısıyla bu büyük şirketler için biraz politika ve e, yazılıma, donanıma yeniden bakma zamanı. Ama bir Apple kullanıcısı olarak şunu söyleyebilirim. Ben, ben tabii biz Avrupa Birliği üyesi olmadığımız için, Amerika'da yaşamadığımız için biraz daha gri bölgedeyiz. Bu e, European Digital Markets Act, yani bu e, dijital e, pazarlar uygulamasının e, kararları bize çok uygulanmıyor aslında. Mesela Google aramalarında bir arama yaptığımızda farkında olmadan reklamlı aramalar en üste çıkıyor ki Avrupa Birliği bunu istemiyor. E, herkesin e, ne, o konuyla ne kadar ilintiliyse öyle yukarı çıkmasını istiyor gibi. Biz bu şeyin arasında kaldık ama ben bir Apple kullanıcısı olarak kendi adıma bu Apple ekosistemini seviyorum ve e, bunun da e, tüketiciye iyi yansıdığını, insanların e, bunu ürünü kendi e, öz e, kararlarıyla seçtiğini düşünüyorum. Ama bu tabii çok her şeyi e, uzun uzun takip edeceğimiz, buradaki dengeleri çok değiştirecek dev bir dava bu.
Evet, ha şimdi dedin ya dünya değişiyor aslında diye. Şu Neuralink meselesini de konuşalım mı ya? Hani nedir bu? Şunu bir anlatsana bize, Ufuk da görüntüsünü versin.
Şöyle, Neuralink, neuralink meselesi enteresan oldu gerçekten. Bir ay önce, daha önce yayın yapmıştık hatırlarsan bu konuda. Bir ay önce ilk kez bir insan üzerinde denenmeye başlandı ve, e, yirmi dokuz yaşında Noland Arbaugh'un ki, e, bir yüzme kazasında boynunun altından felçli hale gelmiş bir genç delikanlı. Çok da şeker bir çocuk, e, konuşmasını, röportajlarını izledim. E, çok uzun zamandır hareket edemiyor boynundan aşağı ve bu Neuralink'i ilk olarak ona taktılar. E, burasına bir, e, implant takılmış. Bu implant, e, bin yirmi dört tane, e, elektrotla beynin, beyinden gelen sinyalleri okuyor ve onu, e, belki görüyorsunuzdur, bakın tam kafasının sağında bir alıcı var ve ucunda bir kablo var.
Hı hı.
E, kablosuz olarak oraya iletiyor aldığı, e, bu beyinden gelen sinyalleri ve, e, neredeyse kayıpsız olarak da, e, bilgisayara iletiyor.
Hıı.
Yani bu, e, ilk gösterdiğiniz videoda, e, galiba, e, Mario, e, oynuyor, e, sevgili Nolan. Bu önemli olan Mario oynaması değil, burada önemli olan çok hızlı reaksiyon, çok hızlı refleks göstermen gereken bir oyunu beyninden sinyal göndererek kayıpsız bir şekilde, e, oynamayı başarmak.
Evet, bir şey oynuyor, satranç.
Yani burada aslında, e, Neuralink'in göstermek istediği şey aman da işte, e, Mario, e, kart oynuyor, dünya değişti değil. Tam tersi, beyinden gelen sinyali neredeyse gecikme olmadan bir, e, kaynağa iletebiliyor olması. Bu ne demek? Hareket etmeye başladığında yarın, e, umarım, e, Nolan bu çip sayesinde kayıpsız bir şekilde, e, adım atma, denge sağlama gibi bizim hani günlük hayatta yaparken farkına varmadığımız ama, e, engelli bir kişi için çok zor olan hareketleri problemsiz yapacağı anlamına geliyor.
Hı hı.
Sistem çok değişik. E, küçük bir plant takmışlar, e, çocuğun kafasına ve bunu kablosuz olarak şarj ediyor. E, yuvarlak bir aygıt var, onu üzerine takıyor ve şarj ediyor. E, o böyle insan vücudunun zarar veremeyeceği bir şeye takılı ve dikiş makinesini andıran bir robotla, e, ucundaki iğne bir saçtan daha ince olan bir robotla gerçekten dikiş makinesi gibi yerleştirilmiş zihnine. E, bu bir çağın başı ama bu bizim günlük hayatımıza yansıyacak bir şey gibi de düşünmeyin. Yani bize çip takacaklar, o çiplerle bilmem, öyle, öyle değil. Bu, e, sağlık problemi olan, e, motor hareketlerini yerine getiremeyen, e, ileri derecede işte M S hastaları gibi hani çok ciddi kendini ifade etmekte güçlük çeken ama zihni yerinde olan ama kendini ifade etmek e, sıkıntı çeken insanlar için müthiş bir dönemin başı ama zorlu bir dönemin başı.
Henüz. Yani henüz.
Yani daha çok yolu var bu hikayenin ama bir ayda buraya gelmesi de çok çarpıcı ve heyecan verici gerçekten.
Peki bu şey mi? Mesela insan zihni download edilebilecek mi bununla? Öyle bir şey olur mu?
E şimdi şöyle, e, Yani daha birinci günündeyiz bu teknolojinin. Eğer ben, eee, aklımdan Mario'nun kartının hup sağa gitmesini düşündüğümde o sağa gidiyorsa bu benim beynimin iletişimini anlayıp bir el işte bin bin yirmi dört elektrotla, eee, kablosuz bir bilgisayara iletebiliyorsa beynimden geçen birçok şeyi iletecek hâle gelecektir muhtemelen. Yani bu daha baş başlangıcı, eee, bu kaçınılmaz. Yani, eee, Black Mirror'da gördüğümüz birçok şey gerçek olacak muhtemelen.
Vay arkadaş. Rahşan sağ olasın.
Ama çok erken tabii yani. Da tabii daha korkutucu olan daha korkutucu olan bunun askeri amaçlarla kullanılacak olma ihtimali bir gün.
Evet ama yine de bir devrimsel bir şey yani hakikaten.
Yani tamam, şimdi çok güzel çocuk şimdi çok güzel engelli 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 çocuk, eee, kendini ifade ediyor, oyun oynuyor, eee, ve şey filan diyor, eee, kendimi, eee, Profesör X gibi hissediyorum diyor X-Men'deki.
Doğru. Uzaktan savaş. Uzaktan savaş. Hıı.
Komik de bir çocuk ama yarın, eee, yani, a ş orduların eline geçtiğinde bu teknoloji kafana bir şey yapıştırdıkları anda her şeyini kaybedebilirsin. Bunlar hep olası.
Ya da işte cyborg'larla geçen o galiba War on Drugs'taydı. Bunun üzerine bir mak- makale vardı. Eee, eh, şey yani say, s- ke- ins- ne bileyim robotu yollayıp savaştırabilir. Sen de buradan oturduğun yerden savaşırsın, gidersin orada. Yani insan interaksiyonu kalmadığı anda savaş başka bir şeye dönüşüyor. Çünkü sen yüz yüze geldiğin birisiyle savaşırken yani öldürmek bir karar savaş içerisinde olsan bile çok uzaktaysan aynı şey değil.
Tabii, o da var. O robotla karşı karşıya kaldığımızda robotun bize ne yapacağı da önemli tabii.
Yani.
Ülk yani. Bu yüzden, eee, izleyicilerimize bir film önermek isterim. Tam bu topic'leri anlatan ve hakikaten, eee, işte bir hafta önce izledim ve, eee, delirdim filmi çok beğendim. The Creator diye bir film var, eee, Apple, eee, T V'de. Eee, kiralayıp izlemenizi öneririm. Eee, tam bunu anlatıyor. Yapay zekâ ve insanlar arasındaki bir, eee, çatışmayı anlatıyor ama çok güzel anlatmış, çok güzel sorular sormuş.
Hı.
Eee, izlerseniz bu konuda birazcık zihin açabilir gibi ama benim korktuğum şey, eee, bu avatarlarla, bu robotlarla s eee, savaşılması değil, o robotun, eee, düşman topraklarda kapımızı çaldığında bize ne yapacağı acımasızca.
Çok güzel söyledin Rahşan, sağ olasın, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Seçimde de seçimden sonra da görüşmek üzere.
Tabii tabii görüşürüz. <laughs> Ya şimdi teknoloji şirketi şu bu demişken evet, e, şeyi söyleyeceğim. Ya geçen bir meme gördüm ve çok güldüm Twitter'da. Bir şey yazmış. Twitter'da içerik bakmaya çalışıyorumdur. Ya da Twitter'da gündemi takip etmeye çalışıyorumdur. Öyle bir şey yazmış. Altta meme'de de her yerden Oğuz Alper Öktem çıkıyor. Martı. Martı Guy var ya. <laughs> O çıkıyor. Çünkü sürekli reklam veriyor ya Martı. Yalnız ha, güldüm yani hakikaten. Gördüğüm kadarıyla Oğuz Alper Öktem de kendisi de alıntılamış, gülmüş. E, fakat adam inanılmaz bir mücadele veriyor. Adam bu işi kafaya taktı. Şey de yapmışlar. E, aslında Boston'dan bir tane yapay zeka şirketi falan satın almışlar. Adam hem yatırım yapıyor hem de bu işe şeyini kellesini koydu adam yani.
Cuma günü davaları varmış. Onunla ilgili de bir video paylaşmış. Videoyu muhtemelen Twitter'da görmüşsünüzdür. Ama görmediyseniz ben burada da paylaşacağım. Çünkü bir meseleye bu kadar asılan, bir davayı bu kadar bir dava haline getiren, peşinde giden bu az sayıda insan gördüm yani bu kadar.
Cuma günü Martı Tag'ın mahkemesi var. Bu bizim ölüm kalım davamız. Türkiye'de haksızlığa isyan edenleri, adaletsizliğe öfke duyanları, her gün maruz kaldığı haksızlıklardan bıkanları, bazı şeylerin kötülük yapanların yanına kar kalmasından sıkılanları bizi desteğe davet ediyorum. Taksiciler Odası gibi bu ülkeyi geriliğe, karanlığa maruz bırakanlarla olan savaşımızda yardımınızı istiyorum. Bunu sadece taksi sürücülerine, martı kullanıcılarına söylemiyorum. Herkese söylüyorum. Cehaletle yapılan savaş en büyük savaştır. Bu savaşımızda lütfen bize destek olun. Cuma günü Çağlayan Adliyesi'nde bizi desteğe gelin.
Evet, haklı adam diyorum ve noktalıyorum. Görüşmek üzere.